Cemaatlerde çocuklar, gençler hem yoksulluk ama aynı zamanda ebeveynlerin de işte daha dindar, daha iyi çocuk, daha güvenli, daha güvenceli yer olarak tanımladığı yerlerden biri işte bu Kur'an kursları, cemaatler, abiler, ablalar, sohbetler ve benzeri yerler. Bugün Gülen cemaati, işte Fethullahçıları yaptıkları operasyonla bir şey sonlanmadı. Onlar daha farklı bir örgütlenme biçiminin içerisindeydiler. Devletin bütün hiyerarşik yapısının içerisindeydiler diye konuşuyorduk. Ama bu cemaatlerin, tarikatların da çoğusunun devlete çok bağlantısı olduğunu iyi biliyoruz. Birçok organlarıyla bağlantılı olduklarını iyi biliyoruz. Devletin içerisindeki birçok yerle bağlantıları var. Bu bir yandan ailelerde çocukları için bir statü anlamına geliyor. Bir yandan yer edinebilme, yer bulabilme şansı anlamına geliyor. Bir yandan da ekonomik olarak belli bir ödenekle çocuğunu güya tırnak içinde kendi güvenli alanında yetiştirebilme şansını da elde ediyor. Alternatif olarak bunu çok kolay elde edemeyen çok yoksul aileler var. Cemaatler ve tarikatlar sadece aslında yoksulluğun olduğu yerlerde büyümüyorlar, çoğalmıyorlar. Sekülerlerde de görüyorsunuz, seküler cemaatler de var hakikaten. Ama bir yandan da bugün üniversitelerde, yemekhanede yemek ücreti için mücadele eden gençler var. 1 lira için, 2 lira için mücadele eden gençlerden bahsediyoruz. Cemaatleri, tarikatları kapatarak meseleyi çözemeyiz. Hiçbir şekilde çözülecek meseleler değil. Daha önce böyle denenmiş olduğunda da gördük neler olduğunu. Artı bizi kapatma talep, neyi talep ediyoruz? Resmi alanlar mı buralar? Bir kere önce bunu konuşmamız lazım. Yani Enes bir cemaat evinde öldü. Öldürüldü bana göre. Yani bir çocuğun, bir gencin o aşamaya gelmiş olmasında bu toplumun birçok kesiminde paydaşlığı var. En başta ailesinin. Tahminimizden çok daha fazla insan kalıyor o yurtlarda, o cemaatlerde. Ben yine de cemaatlerin tarikat yurtlarının kapatılmasından evet yanayım. Ve devletin tırnak içinde siyasi erklerin hapishane yapmakla övüneceği yerde aslında yurt yapmakla övüneceği bir yere dönüşürse ya da evrilirse bu süreç bizim daha çok hayrımız olacak. Bu kadar boşluğa nasıl sızdıysa cemaatler, tarikatlar ve sızdıkları boşluklar bir gençlik meselesi, bir çocuk ya çocuklar meselesi ve gençlik meselesi haline gelmişse bu boşluğu muhalefetin neden değerlendirmediğini de tartışacağız.
Bu boşlukları nasıl bu kadar kolayca, sadece iktidarın desteğiyle değil, bu kadar kolayca elde edebilmiş olmalarını da konuşacağız. Bu gençleri, bu çocukları bayağı geleceksiz, karamsar, umutsuz bir serüvene itmiş durumdayız da. Yani toplumsal olarak da itmiş durumdayız. Bir memlekette eğer kendi çocuğunu, kendi gencini koruyup kollayamıyorsa, bir devlet üzerine düşen sorumluluğu yerine getiremiyorsa, çocuğun üstün yararını gözetemiyorsa, gencinin yurdunu, okulunu, geleceğini gözetemiyorsa aslında çok da hani tartışacağımız bir şey yok da bizim en çok mücadele edeceğimiz alan onların daha soluk alabileceği, daha iyi bir gelecek için belki biraz daha fazla emek vermemiz gerekiyor. Yeterli değil belli ki. Ben neden gittim? Yani neden bir cemaati tercih ettim? İlk bir cemaate gönderilme yaşım 14 yaşındaydım. Ve o zaman babam yeni vefat ettiği için maaşımız bağlanmamıştı ve durumumuz çok kötüydü maddi olarak. Ve biz 5 kardeştik toplamda. Annemin aklına tek gelen şey o Kur'an kursuydu. Aç kalmayacağımız tek yerdi. Para almadan devam edeceğimiz hayata tek yerdi orası ve daha güvenli de bir alandı. Peki nedir bu? O zaman sosyal devletin yokluğundan bahsedebilir miyiz? Ederiz. Yani yoksul bir ailenin, bir annenin bunun yerine başka bir alternatif bulamamış olması, düşünememiş olması, güvenli geçinebileceği bir alternatif yaratamamış olması sosyal devlet eksikliğinden geliyor. Allah diyen, kitap diyen ne yapabilir ki, ne kadar zarar verebilir ki çocuğuna diye düşünüyor. En güvenli alan olarak orayı görüyor. Yani toplumsal olarak güveni oradan beslediler. Yani bu insanların önce güvenlerini, sonra güvenceli alanlarına. Yani benim cemaatimde kalırsan ticaretin iyi işler. Benim cemaatimde kalırsan tanışıklıkların artacak, çıkar ilişkilerin artacak, rant alanlarında artacak. Devlet bu cemaatlerle bağlı bir şekilde kurmuş durumda. Yani bugün ülkenin birçok yerinde birçok cemaatten insanların kuluçlandığını biliyoruz. Mesela eğitim alanında ne denir biliyor musunuz cemaatlerde? Kimler öndedir? Eğitim alanı, üniversite kadrolarında ve birçok kurumda Hak Yol Cemaati deriz. Hemen aklımıza gelir. Ne yapar? Hukukçu ve cemaate meyilli bir aile ya da hukuk okuyan bir çocuğun ilk yapacağı şey Hak Yol Cemaati'ni tercih etmektir. Yani iyi bir statü sağlayabileceği bir alan. Diyanetin beslediği bir yer olamaz. Diyanet de kurumsal din üzerinden bu propagandayı yapıp oraları meşrulaştıramaz. Yapamaz. Yani devletin temsil ettiği, devleti temsil eden bir kurumun hem kurumsal dini, yayan bir yer olmuş olması Açıkçası bence çok riskli bir yer. Bugün insan hakları örgütlerini defalarca kez denetliyorlar. Bunlar ne kadar denetliyorlar? O dönem bayağı bir boşluktaydım da, 20 yaşında falandım. Daha önce de cemaatlere gitmişliğim vardı. Cemaatler dediğimde Süleymancılara gitmiştim. Yani çok adını söylemekten çekinmiyorum. Sonra kız kardeşim bir dönem tanıştığı bir yine aynı şekilde Nurcular'da ben kalmak istemiştim. Böyle bir kararla. Hani kendine adama hali var ya, gençliğin çok işte sanırım en doğru, en güvenli orası geldi bana. Böyle o Nurcuların da yani tahminime göre Enes de orada kalmış. Öyle yazıldığı için ben şey yaptım. Şöyle bazı kuralları var. Ben 12 ay boyunca bir medrese eğitimi aldım. Yani 12 ayın taş çatlasa en fazla en fazla 10 gün dışarı çıkmışımdır yılın içerisinde. Çarşı izinlerimiz vardı ayda bir. Çok zor geçtiğini biliyorum. Ama kendim tercih etmiştim. Kendim tercih ettiğim için de sesimi çok da çıkaramamıştım aileme karşı. Başarısız hissediyordum kendimi. İyi bir üniversite kazanmadığım için başarısız hissediyordum. Bilmek, yani kendimi ispatlamak istediğim, makbul olan bir yerde ispatlamak istediğim bir şeydi o aslında. Ve bunu böyle bir yöntem seçtim. Ama içine girdikçe psikolojim bozulmaya başladı. Çünkü baskı var. Ne olursa olsun baskı var. Ve çünkü sizi bir şekilde dönüştürmeye başladıklarını düşünüyorlar. Dönüşmüyorsanız da bu dönüşmeme meselenizi tartışmaya açıyorlar. Kişiliğinize saldırıyorlar. Karakterinize saldırıyorlar. Demek ki sen beceremiyorsun. Demek ki sen Allah'la aranı iyi tutamıyorsun. Demek ki imanın zayıflamış. Demek ki takva yok sende gibi. İşte sen daha Allah'ı anlayamamışsın. Allah sana hidayet versin. Şeyi hiç unutmuyorum. Bunu aslında anlatmaktan hiç çekinmiyorum. 12 tane kadın olarak kalıyorduk. İki katlı bir dubleks dairenin içerisinde ve başımızda bir tane abla vermişlerdi. Vakıfe diyorlar onlara. Evlenmiyorlar onlar. Ruhban sınıfı gibi düşünün. Kendilerini vakfediyorlar. Hayatlarını cemaate vakfediyorlar. Ve şey demişti, haftada bir gün duş alacaksınız. Haftada 2 gün duş alanları siz birlikte mi oluyorsunuz diye bize baskı uyguluyordu. 12 tane kadındık. Yani bunun gibi buna benzer psikolojik olarak çok fazla baskısı oldu. O 12 ayın sonunda da işte Yazın işte oradan mezun olduğunuzda siz de Türkiye'nin belli yerlerine dağıtılıyorsunuz ve vakıfesiniz artık. Siz de evlenmiyorsunuz, kendinizi cemaate vakfediyorsunuz. Ve bir topluluk tarafından değerli, kutsal, başarılı biri oluyorsunuz aslında. Bir kadın olarak da öyle biri oluyorsunuz gibi bir sürü de şey var. Evet, ben de böyle olacağımı düşünmüştüm ama o süreç içerisinde çok fazla itiraz eden bir karakterdim. Yani çok rahatsız olduğum şeyler de vardı. Onları da rahatsız etmeye başlamıştı bu durum. Sonra yazın beni çocukların başına koydular hoca olarak. Küçük çocukların. Ve yani bahsettiğimiz çocuklar öyle yoksul aile çocukları falan değil. Mesela bir tane çocuk yaptığında başı açık kadının cehenneme giden bir yerde yapmıştı. Cehennem ve ateş yapmıştı ve başı açık kadın yapmıştı. Bir yerde de başı kapalı kadın da böyle yeşilliklerin ve orman içerisindeydi. Bu çocuğun babası avukat, annesi matematik öğretmeni. Yani hani sınıfsalsa neyi sınıfsal, bunu da tartışırız. Yani sadece yoksullukta değil mesele. Bunun gibi bir sürü çocuk vardı hayatımda. Yani ben bunu gerçekten yapmak istiyor muyum diye kendime sordum. Bir yıl evet emek verdim. İşte o bir yılda çok şey yaşadım. Çok psikolojik şiddete uğradım. Duygusal olarak çok şiddete uğradım. Yani birçok şey yaşadım. Ve birçok şey yaşandı. Gençler için de yaşandı. Kendimi yetersiz, değersiz ve başarısız hissetmeme engel olmamıştı bu toplum. Çünkü en çok bunu hissettiriyor. Yetersiz, değersiz ve başarısız. Kadın, çocuk, genç. Ve onlardan biriydim. Hala o his geçmemişti. Ve bir gün tabii bu itiraz etme hallerimde bana şöyle döndü. Yani Zeynep, senin mesleğin, meşrebin oturmamış, seninle yola devam edemeyeceğiz dedi. Meslek, meşrep oturmamış. Yani bize itaat etmiyorsun, biat etmende problem var. Sen bu meseleyi anlayamadın. Bu dava kutsal bir dava. Senin kendini vakfetmiş olman dahi bizim için bir anlam ifade etmiyor. Bize göre değilsin, uygun değilsin demişti. Yani böyle dönüp dolaştığımda 14 yaşında bir kız çocuğunun o yurtta sabahlarının sabahın köründe uyandırılma biçimini hatırladığımda ki yani bunu ajitasyon olarak anlatmıyorum. Bir ajitasyon meselesi olarak düşünülsün istemiyorum. Ama o gün bir çocuğun yere düşse yani Düşmesi canımızı acıtırken ben şunu hiç unutamıyorum. Yani alırdı demir kelepçeyle böyle yurdu sabah erkenden bizi uyandırma biçimleri demir ranzalara vurarak uyandırma biçimi. Ya sen çocuksun. Sen niye böyle uyandırılıyorsun? İşte sabahları, sabah namazları meselesi her şeyi eziyete dönüştürdüler. Bütün ritüelleri eziyete dönüştürdüler. Dini eziyete dönüştürdüler. Zorbala, daha tahakküm kuran bir yerden yaptılar. Ve bunu yaparken en çok çocukları, gençleri ve kadınları kullanıyorlar. Yani sadece bu din meselesi üzerinden değil, hem patriarka hem kapitalizm hepsi bizi bir alana sıkıştırıyor. Bugün o çocukları, o gençleri başarısızlık, gelecek kaygısı ve benzeri bütün kaygıları üzerine serpen o sistemin ta kendisi yani. İnsanı kendi muhafızını yaratmak isteyen bir iktidardan bahsediyoruz. Kendi muhafızının altını çiziyorum. Kontrol edebildiği, söz söylediğinde o söze biat eden, çık dışarıya dediğinde dışarı çıkabileceği bir kitle oluşturmaya çalışıyor.